Başkanıma teşekkür ediyorum. Zilan Deresi'nden bahsetti. Zilan Deresi benim de çocukluk anılarımın arasında çokça geçen bir fotoğrafa sahip Zilan Deresi dendiğinde. Ben Osep'im, Bitlis doğumluyum. Çocukluğumdan beri Osep bir aileden anlatılan Zilan Deresi hikayesi vardır. Yani fotoğraf olarak öldürülen Kürt kadınlarının Zilan Deresi'ne atılmaları ve o kızıl saçların derenin üzerinde nasıl yüzdüğüne dair bir fotoğraf benim de çocukluğumdan bana anlatılanlardan hala bile zihnime kazınmış kalmış bir fotoğraf. O yüzden başkanım deyince birden o fotoğraf gözümün önüne geldi. Oturuma dair birkaç başlığa ben tekrar değinerek sorulara geçmek istiyorum. Yalnız soruları, Veysel Bey'e bir soru var. Konuşmacılarımızın değindiği noktalardan benim dikkatimi çeken üç ana nokta oldu. Bir, devletle bir halk arasında olan sorunun zaman içerisinde halklar arasında da oluşmaya başladığı ve halklar arasında da bir makasın açılmaya başladığı gibi bir tespit benim dikkatimi çekti. Onun dışında bu barış sürecinin sadece bir başbakan karizmasıyla yürüyemeyeceğini arkadaşlarımız dikkat çekti ki ben de bunu sonuna kadar bu konuya katılıyorum. Ve son olarak da benim gibi şaşkın bir moderatörün yönettiği bir oturumda konuşmacıların bu kadar başarılı olması, ulus devlet mantığıyla bir makbul vatandaş modeli çizen Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürt, Türk ve diğer halkların bugüne kadar birbirine düşmanlık etmeden, bir iç savaşa dönüşmeden buraya kadar gelmiş olmaları ama Kureyş Bey'in dikkat çektiği noktaya da parmak basarak tamamlayayım. Bugüne kadar fark edilmemek, sorunlarının inkar edilmesi mi bir insanı ya da bir topluluğu daha acıtır, yoksa fark edilmek, problem itiraf edildikten sonra gözünüzün içine baka baka hala problemin çözülmemesi mi daha acıtıcıdır? Bunun üzerine de biraz düşünmemiz gerektiğini ben bu konuya da dikkat çekmek istiyorum. Ve uygun olursa yine Veysel Bey'le Soru gelmişti, başlamak isterim.
Şimdi bana yöneltilen soru son Akil İnsanlar toplantısında Başbakan Tayyip Erdoğan'ın ana dilde eğitim ve seçim barajının değişmesi gibi bir planımız yok demiş. Bunun süreç açısından riski nedir diye sorulmuş. Bu iki talep olmadan barış mümkün olur mu diye. Şimdi ana dilde eğitim talebi Türkiye'deki Kürtlerin, Kürt halkının en önemli talebi. Ben de bir eğitim sendikasının başkanıyım ve Eğitim Sen olarak da ana dilde eğitimi tüzüğümüze koyduğumuz için hakkımızda kapatılma davası açılmıştı ve bu meseleden kaynaklı epey hedef haline getirilmiştik. Şimdi bir eğitimcinin, bir insanın bırakın bir siyasal talebi, toplumsal bir zorunluluk olan ana dilde eğitim gibi bir maddeye, bir talebe hayır diyebilmek nereden bakarsanız bakın izah edilemez. Hiçbir kutsal gerekçeyle devlet bölünür, parçalanır, 20'ye bölünür, 100'e bölünür. Bir devlet bu talepten kaynaklı 100'e bölünecekse, paramparça olacaksa olsun. Yani bir insanın kendi diliyle konuşması ki biz dilin ne kadar önemli olduğunu biliriz. Dil ve kültür, bir insan diliyle düşünür, diliyle vardır, kültürüyle ve kimliğiyle vardır. Siz bir insanın kendi diliyle düşünmesini, okumasını, yazmasını inkar ettiğiniz andan itibaren siz zaten o insanı yok etmiş olursunuz, bitirmiş olursunuz. Dolayısıyla ana dilde eğitim talebinin Kürt halkının en önemli talebidir, en belirleyici talebidir. Ve bu talebin şiddetle karşılanması gerekiyor. Dediğim gibi herhangi bir gerekçeyle bu izah edilemez. Şimdi seçim barajı açısından baktığımızda belki şöyle soralım. Hani diyoruz ya bu barış kalıcı olmalı. Yeniden çatışma olmamalı. Şimdi insanlar neden silaha başvurdu? Silahlar neden devreye girdi? Siz demokratik katılım mekanizmalarının önünü kapattığınız için insanlar hani dağdan inip ovaya gelip siyaset yapsınlar dedik ya. Şimdi biz seçilmiş milletvekillerini içeride tutuyorsak, seçilmiş belediye başkanlarını içeride tutuyorsak, KCK adı altında binlerce Kürt siyasetçisini siyasi rehin olarak içeride tutuyorsak, işte geçmişte de Kürt sorunu buradan ortaya çıktı. İnsanlar demokratik katılım mekanizmaları olamadığı için, kendilerini ifade edemedikleri için dağa çıkmak zorunda kaldılar. O zaman bu işin güvencesi ne? Demokratik katılımın önünü açmak. Barışın en önemli güvencesi bu. Bunun önündeki en önemli engel de seçim barajı.
Herkesin iradesinin parlamentoya, meclise yansıması açısından dünyanın hiçbir yerinde olmayan %10'luk seçim barajının hemen kaldırılması gerekiyor ki bu hem siyasetin hem parlamentonun devreye girmesi açısından Türkiye'nin her renginin kendisini siyasal alanda ifade etmesi açısından önemli. Dolayısıyla ana dilde eğitim talebi ve seçim talebi son derece önemlidir ve bunlarda ısrar etmek gerekiyor. Eğer bu talepler karşılanılmadığı sürece, buralarda halen top dışarıya atıldığı sürece barış için çok büyük bir risk olduğunu, bu sürecin yeniden kötü bir noktaya evrileceğini çok açık net bir şekilde söylemek, en azından bizler bu talebin iktidarın önüne bir görev olarak konulmasını sağlamak zorundayız. Bu işin güvencesi demokrasi. Şiddetli bir demokratikleşme paketinin ortaya çıkarılması buradaki en önemli iki tane madde de bu. Yoksa güvenlikçi önlemlerle biz bu işin içinden çıkamayız. Umarım toplumun bu beklentisi, yüksek olan beklentisi heba edilmez. Sadece küçük bir not söyleyip bırakayım uzatmamak açısından. Şimdi bakın, bir Emasya diye bir protokol vardı. Bu iktidarın en çok uğraştığı şeydi. Bize yönelik darbe teşebbüsleri falan diye kaldırmıştı. Şimdi tekrar bu protokol gizli saklı bir şekilde devreye giriliyor ve burada bakın şu vahim tabloya. Valiler artık sözlü olarak bir telefonu kaldırıp bir iki tuşa basarak toplumsal olaylara askerli birlikleri dahil edebilecekler. Yani siz yarın Kocaeli'de yürümek istediğinizde demokratik bir tepkinizi ortaya koyduğunuzda valinin bir talimatıyla karşınıza askerler çıkarılabilecek. Bu kadar vahim, demokratikleşmeden bahsettiğimiz, Türkiye'nin en devasa sorununu çözmekten bahsettiğimiz bir yerde eski devlet aklını ve mantığını güvenlikçi önlemleri de devreye sokmak ve son yaşanan gelişmeler son derece tehlikeli ve riskli ve burada o yüzden diyorum bize gerçekten çok önemli görevler düşüyor. Bizim ısrarla bu barış talebini ve yaşanan olumsuzlukları teşhir etmemiz gerekiyor. Ana dilde eğitim ve seçim meselesi son derece kritik, en temel halkalar.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Selahattin Tezcan'ın notunu iletmek istiyorum. Konuşmacıların söylemlerine katılmamak mümkün değil. Özellikle Sayın Vedat Yoldaş'ın kardeşlik ve İslam üzerine söylemleri çok şey ifade ediyor. Ve bize bir eleştiri gelmiş. İstiklal Marşı saygı duruşu yapılmaması bir noksanlık. Divan Kurulu'nun bu bir noksanı olarak gördüm. Valla sivil bir hareket olduğumuz için onu yapmayı düşünmemiştik. Bir ara bir saygı duruşu bu yolda ölenler için yapalım mı dedik ama yine de bir devletvari bir tavır olacaktı. O yüzden böyle bir tercihte bulunmadık.
Evet, bana gelen bir soru var. Kemalist anlayış söz konusu Kürtler olunca İslami kesim Kemalist'ten daha Kemalist oluyor demiş Nevzat Geyik. Nihat Geyik herhalde değil mi? Nihat Geyik.
Ve kıyamet koparıyorlar. Ama söz konusu Kürtler olunca neden İslami kesim sessiz kalıyor? Bunun İslami sorumluluk açısından durumu nedir? Şimdi tabii Türkiye'de herkes kendi sorununun ana sorun olduğunu düşünüyor. Kürt sorunu çözülüyor. Bakıyorsunuz Sünni dindarlar diyor ki evet Kürt sorunu çözülüyor ama Sünni dindarların sorunları ne olacak? Ya senin de sorunun hallolur. Yani buna illa bir Kürt sorunu halledilirken benim sorunum çözülmezse bu sorun da çözülmesin diye yaklaşırsanız hiçbir sorun çözülmez. Sünni dindarın sorunu da çözülmez. Alevi'nin de sorunu çözülmez. Her sorun çözülürken demokratik bir anlayışla evet orada bir sorun var çözülsün. O sorunun çözülmesi Türkiye devletinin demokratikleşmesine hizmet eder. Benim sorunumun çözülmesine de hizmet eder diye düşünmek lazım. Bu belki böyle bu kadar normal bir düşünceyi düşünmek zor. Maalesef böyle bir toplum haline gelmişiz ama olması gereken bu. Yani bu toplumda anormallik normalleştirilmiş. Yıllardır eşitsizlik, birisinin üstün görülmesi normal hale getirilmiş. Şimdi biz işte diyoruz ki memleket normal eşit hale gelsin. Hani birisi bir kuyuya taş atmış, 40 tane akıllı çıkaramıyor derler ya. Yani işte birinin üstünlüğünü, Türk'ün üstünlüğünü söylemişler, bir kuyuya taş atmışlar. 40 tane akıllı çıkaramıyor. Şu anda anayasada bir eşitliği sağlamak için canımız çıkıyor. Bunun tabii Sünni dindarlar açısından çok büyük önemi var. Yani yıllarca böyle işte vatan millet Sakarya edebiyatıyla büyütülen, dini ve milli kitapların satıldığı kitap evlerinden beslenen bir zihniyet aslında dinin en kesin bir şekilde reddettiği ayrımcılığı, ırk ayrımcılığını sanki dini bir motif olarak belirlediği için ve din devletin uygulamalarını da sanki dini uygulamalar olarak bellediği için devletin bu tür uygulamaları karşısında eleştirel bir duruma düşmeyi düşünmüyor. Yani devlet yapmışsa doğrudur diyor. Ama şimdi siyasi ve sosyal açıdan devlet yapmış doğrudur diyebilirsiniz ama bunun dünyevi ve uhrevi sorumlulukları var. İşte Kocaeli Barış Platformu bunu da Sünni dindarlara anlatacak. Bu ülkenin sorununun tabii ki sadece Kürt sorunu olmadığını, dini ve etnik ayrımcılığın, mezhep ayrımcılığının ve benzeri, biz buna böyle diyoruz. Dini ve etnik ayrımcılık memlekette olmasın özetle. Eşit vatandaş olalım. Irksal ve inançsal açıdan farklılıklarımız bizi üstün veyahut da düşük kılmasın, eşit vatandaşlar olalım. Bunun için büyük bir gayret sarf edeceğim. Teşekkür ediyorum Nihat Bey'e.
Teşekkür ediyoruz. Kureyş Bey için bir notumuz gelmişti.
Aydın Bey sormuş.
Konuşmanızda 3-5 kez Kürdistan dediniz. Kürdistan siyasal bir oluşum değil, bir coğrafya ismi. Yani her ne kadar 70-90 yıldır bu yasaklanıp günah bir kelime gibi gösteriliyorsa da herkesin övündüğü Osmanlı'da bu resmi bir isimdir. Kürdistan bölgesi vardır, Kürdistan mebusları vardır. Kürdistan'da şu an coğrafya ismidir. Kürtlerin yaşadığı bölgedir. Bu benim çıkardığım bir şey değil. Tarihsel olarak böyledir. PKK'nın askeri güçlerinin yenilmediğini söyledim. Bu devletin azizi değil mi? Ben şunu kastettim. 10 bin gerili, 600 bin ordu, 700 bin ordu PKK'nın yenilmemesi mümkün değil. Çünkü bu mesele askeri değil. Askeri bir mesele olsaydı çoktan yenilmişti. İlk kez, bu biraz tarihten söz ettim. En büyük Kürt isyanları 3 ay sürdüler. En 4 ay sürdüler. En Şeyh Said direniş kısmı 4 ay sürdü. Bu 30 yıldır sürüyor. Burada yenilmemek askeri olarak bitmemektir. Askeri olarak PKK bitmediği için halen Kürt bu desteği oradan sağlıyor. Gücü oradan geliyor. Kürdistan dediği coğrafyayı kurtarması değil, bitmememesi Türk ordusuna karşı. Bitmemesinin askeri anlamı budur. Teşekkür ederim.
Evet, Aydın Bey'den Veysel Bey'e bir soru var yine.
Evet, bana gelen iki soru var. Ana dilde eğitim, peki ben Lazım, Lazcamı isteyeceğim, Gürcü, Çerkez ne olacak, konuşmaya kimse zaten engel olamaz diye söyleniyor. Şimdi öteden beri zaten bizler de hep konuşurken bizler Türkiye'de Kürtler, Lazlar, Gürcüler, Abazalar diye bir dünya etnik yapıyı sayarız, ederiz. Hepimizin kardeş olduğunu, hiçbirimizin birbiriyle sorunu ve problemi olmadığını, birbirimizin düğünlerine katıldığımızı, kız alıp verdiğimizi, tavuklarımızın bile birbirine karıştığını, ettiğini hep söyleriz, ederiz, anlatırız. Doğrudur. Tek tek halklar indine baktığınızda halklar arasında zaten bir sorun, bir problem yok. Şimdi buradaki mesele şu. Tabii ki bu ülkede Lazca diye bir dil var. Bizim asıl konuşmamız gereken şey şu. Bu ülkede Lazca diye bir dil ölüyor mu? Ölmek üzere mi? Lazlar kendi çocuklarıyla, şimdi dedeler, neneler biliyor ama kendi çocukları, torunları bu dili bilmiyor. Şimdi Lazca diye bir dil yok oluyor. Bu ülkede Pomakça diye bir dil vardı, yok oluyor. Gürcüce, Abazaca böyle devam edilirse belki 30 bin kişinin, belki 100 bin kişinin konuştuğu dilleri biz bu topraklarda yok ediyoruz. Biz sadece o dili yok etmiyoruz. O dili bu topraklarda konuşan insanların tarihini ve kültürünü yok ediyoruz. O dille yaratılan ninnileri yok ediyoruz. O dille yaratılan masalları, hikayeleri, edebiyatı yok ediyoruz.
Tabii ki Lazların da Lazca dilini geliştirmesi, Gürcülerin, Abazaların, bu ülkede ne kadar dil varsa bizim asıl konuşmamız gereken şey şu. Bu ülkede pek çok dil var ve yok olmak üzere olan diller var. Dünyada pek çok insan yok olan dilleri kurtarmak için çaba sarf ediyor, gayretler içerisinde bulunuyor. Biz en önemli zenginliğimiz olan dillerimizi yok etmeye çalışıyoruz. Tabii ki bütün diller konuşulmalı. Lazca, Gürcüce, Abazaca, bu ülkede ne kadar dil varsa öncelikle de yok olmak üzere olan dillere devlet ağırlık vermeli. Üniversitelerde, eğitimde, öğretimde önem verilmeli ve biz bu dilleri tekrar hayata katmalı ve canlandırmalıyız. Bu dillerde şiirler, türküler, şarkılar, ağıtlar, ninniler, masallar dinlemeliyiz. Bunları karşı karşıya getirmememiz gerekiyor. Bizim burada asıl anlamamız gereken, asıl algılamamız gereken insan diliyle vardır. Kültür dille var olur. Ve dediğim gibi hiçbir gerekçeyle biz insanların dillerini inkar edemeyiz. Her hele Kürt bağlamında düşündüğümüzde ise en önemli talep varlık nedeni. Eğer biz ana Kürt meselesinde ana dilde eğitime evet dediğimiz an, okul öncesinden yüksek öğretime kadar öğretim değil ana dilde eğitim dediğimiz an ve bunun temellerini atmaya başladığımızda biz şunu yapmış olacağız. 80 yıldır yok dediğimiz, var demediğimiz bir halkın var olduğunu ve en önemli kırılma noktasını ve çözüm adına, barış adına en önemli hamleyi yapmış olacağız. Düğüm noktası, turnusol noktası budur. Ana dilde eğitim meselesi. Şimdi bir de Emasya protokolü ile alakalı benim söylediğimin geçmişte olduğu söylenildi. Şimdi tam tersi bu düzeltilmek isteniyor diye. Şimdi bu yeni gelişme, 2 gün önce Milliyet Gazetesi'nde çıkan bir konu. Dün ana akım medyada düşmeye başladı. Tam da benim dediğim gibi belki bugün yarın çok daha net oturulacak, konuşulacak ve tartışılacak. Tam da şu gezi olaylarından sonra gerekirse askeri de çağırırız falan diye hükümetin en yetkili ağızlarından açıklamalar yapılmıştı. Şimdi yeniden dün değiştirilmişti bu protokol. Geçmişte de hükümet tarafından değiştirilmişti. Askerin darbeye teşebbüs gerekçesi oluyor diye. Fakat bugün yeniden tam da dediğim gibi yeniden değiştirildiğine yönelik açıklamalar var. Ama umarım ben yanlış biliyorumdur. Umarım sizin dediğiniz gibidir. Yoksa bu çok korkunç bir uygulama. Hele hele iktidarın 10 yıldır kurduğu dille çok sorunlu ve problemli bir hale gelecek bir uygulama.
Oraya müdahale etmek istiyorum. Şu anda 35. madde dahil Amasya protokolünün bu halinin değiştirilmesini, böyle bu yani şu andaki vahşi halinin değiştirilmesi Gündemde. Yani onların şu anda hazırlığı yapılıyor. 35. maddede kaldı, 35. maddesi
Türk Silahlı Kuvvetler İç Hizmetler Kanunu'nun 35.
o da değiştirecek.
maddesinin değiştirilmesi gündemde, fakat bu dediğim 18 veya 28 Haziran tarihinde bu protokolün yeniden değiştirildiği ve dediğim şekilde değiştirildiği ile alakalı.
Hayır, bu da değiştirecek. Ama sizin dediğiniz
Ama umarım sizin dediğiniz gibidir, ben yanlış biliyorum.
bugünkü durum. Yani.
Evet. Şimdi Aydın Bey'in bir sorusu da bana, ben Kürt ve Alevilerle 1965'te Elazığ'da tanıştım. Hala dostlarım var. Acaba bu Kürtler ve Alevilerin yani dışlanması meselesini soruyor herhalde. Kendilerini ifadede bir sorun yok mu? Yani kendilerini ifade edemedikleri için mi diye sormuş Aydın Bey. Şimdi şöyle, yani hani konuşmamda da belirttim. Daha işte bir 30 yıl öncesine kadar Kürt diye bir kelimeyi tanımıyordu, devlet tanımıyordu. Yani hani işte Kürtler yani Türktür aslında. Onlar unutmuşlar, başka bir ırktan zannediyorlar kendilerini. Dağ Türkleridir derlerdi. Veyahut da hani Kuzey Irak'tan Saddam'ın zulmünden kaçarken devletin televizyonu hiç unutmam, böyle çok canım sıkılırdı. Devletin televizyonu işte Kuzey Irak'tan Kürtler Halepçe katliamından kaçıyorlar, Türkiye'ye geliyorlar. Devletin televizyonu Kürtler diyemezdi. Kuzey Irak'tan kaçan vatandaşlarımız. Yani Kuzey Irak'tan kaçan kişiler, Iraklı kişiler. Ya kim bunlar? Kuzey Irak'tan kaçan kişiler. Ve yani veyahut da bugünlerde bile halen bile birçok dernek Kürt sorunu konusunda toplantı şu bu yapacak. Kürt sorununu konuşuyoruz diyemezler. İşte Güneydoğu sorununu konuşuyoruz. Yani Kürtler hakkında devlet veyahut da toplumsal algıyla ilgili bu kadar patoloji varken Kürtler kendilerini nasıl ifade etsinler? Daha yeni yeni bu ifadeler ortaya çıkıyor. Çıksın bunlar. Belki birilerinin canı da sıkılıyor. Yani niye eleştiriliyoruz şu bu, ama biz huzurlu ve mutlu bir toplum istiyoruz. Belki tartışılacak, eleştirileceğiz ama böyle bir topluma gidiyoruz. Yine Aleviler konusu. Alevilerin de kendini ifadesine imkan tanınmadı ki. Yani Aleviler yıllarca kendilerini gizlediler, dışlandılar, ötekileştirildiler. Şu anda bile mabetlerini, cemevlerini anca yapabiliyorlar ve halen devlet bunun farklı bir inanç mabedi olduğunu, onun masraflarını ve benzerlerini karşılama konusunda somut adımlar atmadı. Yani son günlerde bir takım girişimler var, yerelde bir takım çalışmalar var. Bunları tebrik ediyoruz, güzel çalışmalar ama sonuçta devlet Farklılaştırmadan insanına yaklaşmalı. Bizler de biz ötekileştirildik diyenlerin sorunlarını kendi bakış açımızla değil. Yani ben sende bir hastalık görmüyorum ki diyor. Bazen benim karşıma hastalar gelir. Adam acılar içinde kıvranıyor. Karşısındaki ona habire der ki işte ya ben sende bir şey görmüyorum ki, sen sapasağlam adamsın, turp gibisin. Yani <laughs> adam acılar içinde kıvranıyor. Karşındaki ya diyor ki şimdi hissetmek lazım, empati yapmak lazım. Bu empatiyi işte bu tür çalışmalarla inşallah beraber yapacağız. Hiç kimse kötü niyetli değil arkadaşlar. Sağcısı da solcusu da kötü niyetli değil. Bugün burada gerçekten iyi niyetlerle konuşuyoruz. İşte gördüğünüz gibi tüm arkadaşlarımız da hepsi iyi niyetli. İşte Manavı vardı, Kürdü vardı, Türkü vardı. Konuşmacılarımızdan Oset'in yönetiminde konuşuyoruz. Bu bir güzelliktir. Bunu koruyalım arkadaşlar, geliştirelim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Erdem, bana sormamışsın, çok alındım. Bu arada ben eksik kaldım. Herkese bir soru geldi. Ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. 10 dakika ara veriyoruz. Çay molamız. Dinlenelim. 10 dakika sonra ikinci oturum için tekrar bir araya geleceğiz. Efendim? BDP İl Başkanımız Mehmet Altınkaya'nın bir notunu iletmek istiyorum. Kocaeli Barış Platformu'nun Kocaeli Barışı Konuşuyor sempozyumuna emeği geçenleri ve sempozyuma konuşmacı olarak katılan herkese teşekkür ederim. Umarım barış süreci yol kazasına uğramadan Kürt sorununun kalıcı ve barışçıl çözümünü başarıya ulaştırırız. Bunun içindir ki Kocaeli'den barışa sağlayacağımız katkı kalıcı barışa güç katacaktır. Sempozyumdan 12.30'da ayrılmak zorundayım. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.